Valilik gönderdi, kumanyanı verdik. Başka bir isteğin var mı?
Şimdi benim bir çamaşır makinesine ihtiyacım
Rize Vefa Sosyal Destek Grubu yardım götürdüğü Hidayet Koyuncu'ya başka bir isteğin var mı diye sordu.
Valilik gönderdi, kumanyanı verdik. Başka bir isteğin var mı?
Şimdi benim bir çamaşır makinesine ihtiyacım vardı. Elimle yıkayayım. Oturayım işlemeye de çamaşır yıkayayım. Bir kofanın üstüne koyayım leğenimi. Bir küçük işlemeye de ben oturuyorum. Onunla yavaş yavaş yıkayayım onları. Yıkayamayayım, böbreklerim ağrıyor. Bana Vali Bey bir çamaşır makinesi alıverse çok iyi olurdu. Çok da selamımı söyleyin ona. De çünkü cezmada kendi de cezemi. Ha bak şimdi ben insan çarşıya on beş lira vereceğim araba yirmi beş otuz milyon liraya mal oluyor bir çarşıya gideceğim.
Evet. Anladım teyze.
Dayan karakolunun yanına kadar on beş lira. Oradan oraya da bin dolmuşa git, bin dolmuşa gel. Gene oradan yukarıda ver bir on beş lira daha gel. Bir valilikten bir yardım ediyle var şey. Üç ayda bir. Ha, dün bir gün ne aldım?
He, anladım.
üç yüz elli bin lira aldım. Yalan, yalan olmaz.
Tamam.
Cuma günü mü neydi? üç yüz elli bin lira aldım oradan. O yardımımı alıyorum oradan ama. Ondan bir makine alamam ki anacığım.
Tamam teyze. Biz aleykümselam diyelim. Selamını e, Vali Bey'e ileteceğiz.
Ha.
E, isteğini de, çamaşır makinesi isteğini de ileteceğiz. Devletimiz büyüktür.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Her zaman sizlerin yanındadır. İnşallah yardımcı olacağız sana. Yani ben söz verme yetkim yok ama gerekli yerde ileteceğiz inşallah.
İnşallah anacığım. Tamam, tamam, tamam oldu. Vali Bey'ime çok selam söyleyeyim. Ben birkaç defa gittim oraya, görüşemedim onunla.
Aleykümselam teyze.
Yol tutmadı beni içeri. Biraz da beceremiyorum zaten.
Sıkıntı yok ama
Önceden bir şeyler ederdim. Şimdi çekindim, çekindim de kaldım. Bir şey edemiyorum yani.
tamam teyze. İyi oldu teyzem. Görüşmek üzere.
Hadi görüşmek üzere anacığım.
Hadi Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun sizden.
Hepimizden, hepimizden.
Yoruldunuz buraya hakkınız.
Yaşlı kadının çamaşır makinesi isteği hemen Rize Valisi Kemal Çeber'e iletildi. Vali Çeber, alınan çamaşır makinesini Balsu Mahallesi'ndeki ikametinde Hidayet Koyuncu'ya kendi elleriyle teslim etti.
Emretmişsin. Makinam yok demişsin, makinan geldi.
Evet, sağ olun. Allah razı olsun.
Vefa grubumuz bu. Genç arkadaşlarımız seni bulmuş.
Allah Allah dilediğiniz gibi hepsinize, hepinize versin. Allah dizlik derman versin size. Allah kaza bela vermesin inşallah. Allah devletimizden de razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Ne zaman bir emrin olursa, isteyen olursa yüz elli beş, yüz elli altı, yüz on iki bunlardan birini arıyorsun.
Tamam.
Hemen arkadaşlarımız geliyor.
Sağ olun. Allah, Allah razı olsun.
Vefa grubumuz burada.
Sağ olun. Allah razı olsun. Ben bu kadar rahatlık vallahi bilmeydim. Bak hemen, hemen bir haber verdim, hemen geldi.
Artık devlet böyle.
Allah razı olsun sizden.
Artık devlet böyle. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız, ondan aşağı doğru devlet böyle artık.
Tabii tabii. Allah razı olsun. Allah dilediğiniz gibi versin. Dizlik derman versin inşallah.
Bol bol dua et inşallah.
Allah kaza bela vermesin inşallah. Kazalardan belalardan korusun bizi.
Amin. Evden çıkmıyoruz ama hepimiz evde kalıyoruz inşallah.
Tabii hep eve.
Evdeyiz.
Evet.
Peki bakalım. Nereye koysunlar anam?
Teleferikle taşınan çamaşır makinesi yaşlı kadının evine kuruldu.
Niye kırılır ha?
İçişleri Bakanlığı tarafından altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olan vatandaşların sokağa çıkmaları yayınlanan kararla sınırlandırılmasının ardından evlerinden çıkamayan altmış beş yaş üstü veya kronik hastalığı olan vatandaşlar yüz on iki, yüz elli beş ve yüz elli altı ihbar hatlarını arayarak neye ihtiyacı olduğunu dile getiriyor.
Şuraya bir koyalım arkadaşlar, olur mu? Bir şey yapalım. Şura nasıl?